Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz İkinci Yeni. İkinci Yeni uzun soluklu olmasa da geniş bir yankı uyandırmıştır. Onlara göre anlamlı olmak şiir için önemli değildir. İkinci Yeni'ye göre şiir bir öykü anlatma aracı değildir. Onlara göre şiirde ahenk, ölçü ve uyakla değil, musiki ve anlatım zenginliğiyle sağlanır. Arkadaşlar bir nevi öz şiire ya da sembolistik şiire benzemektedir. Sanatçılarına baktığımız zaman Cemal Süreyya. Buradaki sanatçılardan uzun uzun bahsetmeyeceğim. Sadece püf noktalarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Özellikle Cemal Süreyya için şiir denilince Üvercinka ön planda gelir. Sevda Sözleri ve Göçebe adlı şiir kitapları yer almaktadır. Turgut Uyar, Kaynak Dergisi'nin şiir yarışmasında, Kaynak Dergisi'ni unutmayalım, ve şiir yarışmasından Arz-ı Hal şiiri ikincilik kazanınca Nurullah Ataç'ın güvendiği şairler arasına girmiştir. Bu en önemli özelliği. Eserleri şiir, Arz-ı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, <clears throat> Sezai Karakoç, mistik duyarlılıkla ürünler ortaya koymuştur. Mistik, gizemsellik demektir. Şiir baktığımız zaman Monna Rosa en önemli şiirlerinden bir tanesi. Körfez, Şah Damar ve Ateş Dansı. Edip Cansever şiirleri İkindi Üstü, Yer Çekimli Karanfil, Tragedyalar. Ece Ayhan, Ece Ayhan'a göre şiirin kilit noktası dildir. En önemli özelliği budur. Şiirleri Ortodokslular, Sivil Şiirler ve Son Şiirler. İlhan Berk ise araştırmacı kişiliği, özgün duyarlılıkları ve buluşlarıyla 20. yüzyılın en önemli isimleri arasında yer almıştır. Şiir İstanbul, Günaydın Yeryüzü ve Pera. Pera her zaman karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Ülkü Tamer'de ise Soğuk Otların Altında, Sıra Göller, Seçme Şiirler en önemli eserleridir. İkinci Yeni biraz kısa anlatıldı. Çünkü sanatçıların önemli özelliklerinden çok önemli eserleri göz önünde bulunduruluyor. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.